Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Yine akşam. Ee, Hunger Games çekeceğim. beş dakikadan şey falan. Buna girelim. Bot. Bilmediğim şeyleri severim. Bot kaç var? iki diyelim. Hiç bilmiyorum. yedi bot olmuş bile. Burası bizim eğlencemiz arkadaşlarla. Premium var. Çakma M C S G falan değil. Hatta ben bir kere fotoğraf çekmiştim Ozan Berkil'le. A F K bir saat. <laughs> Bayağı komikti. Ölsem de ölmesem de video yükleyeceğim. Kenanos diyorlar. Kenanos. Şuradan bakalım. Disguise. Optifine ver. Ölürüm ben burada ya. Uzun sürmez o kadar. Güzel video çekme programı önerin. E, Hexxit'e başlayayım. Hexxit var. Technic Launcher. Yogbox falan. Biraz kısa sürsün. Upload falan çok fena oluyor. Abi hiçbir şey almadım. Alamadım. Almadım ne lan? <laughs> Aa, yanlış yer. Neyse, chest vardır. Yokmuş. Var. Hadi bir kılıç. X iş görür. İş görür. Kötü değildir. Yani adam kesebiliyorum X'le. Buraya gidelim. Aha da dediğimiz item çıktı. Bunu at. At dedik la. Boğazım acıyor. Ölsem de ölmesem de videoyu yükleyeceğim. Videosuz kalmasın kanal. Hadi bir fall damage.
Oh, Fall damage'in kralı niye daha geldi? Yok ne kralı be. Sen gelmemi beklersin öyle. Öldüm be. Ha, üç dakika. Abi. <coughs> Çok proyum. Buradan prolara selam. Adam hardened. Yani skin çok güzel. O ayrı bir şey. Lobiye geleyim. Bakın skin'e. Çok güzel. Görürseniz fotoğraf çekeriz elbet. Şuradan bir tane hayvan var. Hileyle yaptım. M S G'nin bug'ı. Mesela şimdi bak hardened hayvan. Hayvan. Yani pet değil hayvan. Bildiğiniz hayvan ya. Öküz. Öf, ölüyorum. Öksürmeyeceğim diye kendim zor tutuyorum. Videoyu uzatmaya çalışıyorum. Allah. Bu Spider da canımı sıkmaya başladı ya. Bak böyle oluyor. Tutorial yazıyorsunuz. Tutorial. Tekrar. Ya da en ala, en ala lobby, en ala lobby. Tutorial. Hadi git. Ha, ah, tutorial'a gitti. Ok. Hep böyle yazın. Spamla atmayacak. bir yedi ikideyken atıyordu bildiğim. Böyle oyuna serverdan çıkıyorsunuz. Tekrar giriyorsunuz. Böyle bir hata verecek. Hata vermedi. Neyse. Size dört bin beş yüz yazacak. Bende bin yazıyor. Çünkü harcadım. dört bin beş yüz veriyor. Sanırım üç bin beş yüz şey. Bin, her, her giriş böyle diyor ve hiç değişmiyor rakam. Neyse. Çok kısa sürdü. Eminim. Öldüm ama ölsem de atacağım dedim. Kanal videosuz kalmayacak. Elimizden geldiğince çekmeye çalışıyoruz. İyi günler. Görüşürüz.